YouTube kanalında yeni bir canlı yayında daha sizlerle birlikteyiz değerli takipçilerimiz. 37 gün sonra sandık başına gidiyoruz. Siyasi partilerde aday belirleme mesaisi bütün hızıyla devam ediyor. Dün akşam saatlerinde Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adaylarını belirledi. Buna göre Karabük'te MHP'yi Ahmet Dönmez, Murat Karagül ve avukat Dilek Ünver seçimlere taşıyacak, yarışacak isimler. Diğer partilerde de muhtemelen cumartesi ya da pazar günü bir kesinlik olacak. Biz de şu anda yayında değerli takipçilerimiz İYİ Parti Karabük Milletvekili aday adayı Doktor Sevim Aydın Hanımefendi ile birlikteyiz. Kendisiyle hem seçim çalışmalarını hem de görev alması halinde yapacağı çalışmaları söyleşeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba.
Efendim öncelikle size, ailenize, İYİ Parti ailesine hayırlar getirsin milletvekili aday adayı kararınız.
Teşekkür ederim. İnşallah ülkemize hayırlar getirsin.
İnşallah. İlk yayınımız bizim sizinle bu.
Evet.
Bir kısa tanıyabilir miyiz sizi? Doktor Sevim Aydın kimdir?
Tabii. Ben 1971 yılında Ovacık'ın Küçüksu Köyü'nde doğdum. 7 yaşıma kadar oradaydım. Daha sonra Safranbolu'ya geldim. İlkokul, ortaokul, lise Safranbolu'da okudum.
Evet.
Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandım. Ankara'ya geçtim. Orayı bitirdikten hemen sonra da ihtisas olarak Şişli Etfal Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanlığı ihtisasını kazandım.
Evet.
İstanbul'a yerleştim ondan sonraki süreçte. İhtisası bitirdikten sonra da hep özel hastanelerde, özel kliniklerde, bir ara muayenehanecilik hayatımda oldu ama hep özel hastanelerde çalıştım. Hayatım öyle geçti.
Evet.
Hala da hizmet etmeye devam ediyorum.
Yine özel bir hastanedesiniz.
Evet, özel bir tıp merkezindeyim şu an.
Bir istifa. Evet. Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Eflen'den geliyorsunuz. Ayağınızın tozuyla geldiniz.
Evet, Eflani İlçe Başkanımızı ziyaret ettik bugün.
Daha önce evet Yenice'ye gittiniz daha önce de.
Evet.
Neler yaptınız hemen oradan bir bilgi alabilir miyiz? Nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Eflani'de bildiğim bir alan yer zaten. Sağ olsun Halil İbrahim Başkanım da oldukça yardımcı olan bir başkan.
Evet.
Güzel görüşmeler yaptık. Orada oranın sıkıntılarını dinledik. Yani mesela bir devlet hastanesi var orada ama maalesef şu an sadece bir sağlık ocağı vasfında olan bir devlet hastanesi ama tabii vaktiyle bir yatırım yapılmış.
Gibi. Evet.
Ondan sonra oradaki yüksekokul hakkında konuştuk. 2 yıllık yüksekokul var. Orada kalan çocukların kalacak yer bulamadıklarını ve Karabük'e gelip gittiklerini söylediler.
Oraya aslında bir yurt yapılması varmış ama fakat 400'ün altında öğrenci olduğu için yurt açılamıyormuş.
Açılmamış, evet.
Bu koşullarda zaten arayan ailelerde konaklama imkanı olmadığı için de tercih yapılamadığından dolayısıyla bir kısır döngü içerisine girilmiş gibi görülüyor durum.
Evet.
Bütün bunların tabii düzeltilmesi lazım. Eğitimin düzeltilmesi lazım. Taşımacılık sistemiyle köylerden
Merkeze, ilçe merkezine.
evet, Eflani ilçe merkezine öğrenciler taşınmakta.
Hı hı.
Etrafta belki daha okul sayısı arttırılabilir. Sağlıkla ilgili zaten yapılması gereken çok şey var. Eğitimle ilgili yapılması gereken çok şey var.
Hı hı.
Bunları gördük. Yenice keza öyle. Eski pazara gittim. <laughs> Eski pazarın durumu da hastane konusunda aynı makus talihi taşımakta.
Evet.
Orada da bir tane güzel, çok güzel bir hastane yapılmış. Eski pazarın girişinde gördük. Dikkatimizi çekti bu bina ne ki diye. Açılmış, çok güzel.
Fakat, <laughs> lakin,
Fakat hem şeyin dışarısında, eski pazarın biraz dışarında kalıyor.
<laughs> evet.
Yani halkın dışında ulaşabileceği yerin biraz uzağında.
Yer seçiminin doğru olmadığını düşünüyorsunuz.
Yer seçimi yanlış.
Evet, evet.
Neden dedim oraya yapılmış? İşte görünür bir yerde olması tercih edilmiş. Yani sebep bu. Yani sanki bir şey anıt yapılıyormuş gibi.
Ha.
Vaktiyle yapılmış, açılmış ama sonra zemininde kayma olduğu için ve kol girecek kadar çatlaklar olduğu için şu an kullanılamıyor. Atıl durumda bir bina, kocaman bir bina yani.
Şu anda meçhul, evet.
Toprağa gömülmüş paralar orada yatıyor şu an maalesef.
Hı hı.
Halk da sağlık hizmetinden faydalanamıyor tabii ki. O çok acı verici bir durum.
Evet.
Yenice'de de öyle dediler. Yani Yenice'de de devlet hastanesinde doktor olmadığını söylediler. Uzman doktor olmadığını söylediler. Sağlıkla ilgili bayağı problemler var. Karabük'ün içinde de var zaten.
Karabük, evet. <laughs> Esas orayı soracaktım.
Yani gelelim buraya.
Bir hastanemiz var, evet.
Evet.
Ya da şöyle diyelim, devlet hastanesi olmayan tek iliz biz, Karabük.
Evet, eğitim araştırması var, ne güzel.
81 içerisinde.
Ama devlet hastanesi statüsünde bir eğitim araştırma hastanesi anladığım kadarıyla, yani öğrendiklerim, bildiğim kadarıyla.
Ama evet.
Bazı alanlarda, bazı branşlarda doktor var ama alet edevatı yok, eksik deniliyor. Bazı branşlarında doktoru yok, alet var. Yani böyle tam bir bütünlük sağlanabilmiş değil maalesef.
Evet.
Tabii tek hastane olması hasebiyle de hastalar çok mağdur durumda. Yani tek bir yere yığılma, randevu düşüremiyorlar. Randevuya gittiklerinde zaten o an o doktor yoksa, kendi yakınımın başına geldi birkaç gün önce mesela beyin cerrahisine randevu almıştı ama gittiğinde doktorun Eşiyle ilgili bir sebepten dolayı gitmesi gerekmiş. Yok, tekrar geri gel, sonra tekrar git. Başka bir güne randevu düşürmeye çalış. Yani sıkıntılı şey, ulaşımı da zor. Tek bir yerde olması kötü.
Ortalama, evet. Hı hı.
Yani devlet hastaneleri ufak ufak olsun ama yeterli donanıma da sahip olsun. O büyük hastanelerin yükünü kaldırabilsin diye kurulur zaten.
Yani başı ağrıyan da eğitim araştırma hastanesine gidiyor.
Evet, evet.
Kritik bir muayene yaptıracak olan da gidiyor.
Tabii, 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 tabii. Öyle olmaz.
Bunlar en azından evet.
Yani orası tabii.
Birinci basamak, ikinci basamak belki.
Evet, yani birinci basamaktan geçer, sonra ikinci basamak, o halledemezse ötekine gönderir.
Evet.
En son eğitim araştırmaya gider bu hastalar. Yani orası en üst düzey yerdir aslında.
Biz yani serum için oraya gidiyoruz yani.
Ama bizde evet, serum takılması için bile eğitim araştırmaya gidilirse oranın da yükü ne olur?
<laughs>
Çok artar, şişer yani.
Evet.
Yeterli hizmeti veremez tabii ki.
Hocam ortalama bizim merkez nüfusumuz 120 bin, il genelimiz 250 bin yaklaşık olarak söylüyorum.
Evet.
Günlük 4-5 bin civarında poliklinik var. Bu rakamlar, orantılar doğru orantı mı yoksa yüksek mi, normal?
Yani hastanenin polikliniği mi?
Evet, hastanenin günlük.
200 binde 4000. Yani <laughs> daha üst ötesi yapılamaz zaten.
İl genel nüfusumuz.
4000 hasta bakmak <laughs> yani akıl kârı değil aslında.
Bu kadar, evet, her gün. Evet.
Yani ne kadar hizmet verebilirsiniz o kadar kişiye bir yerde?
Peki, evet. Peki mesela siz uzman doktorsunuz.
Evet.
Olur da aday olursanız, yine olur da seçilirseniz milletvekili.
Evet.
Karabük'te işte Eflani'deki sıkıntıyı biliyorsunuz.
Evet.
Yenice'dekini gördünüz.
Evet.
Karabük'ü zaten yaşıyoruz hep beraber.
Evet.
Ne var planınızda mesela? Ne olabilir? Ne olmalı sizce?
Yani şimdi ben bir kere sağlığın içinden geldiğim için sağlıkla ilgili problemleri çok iyi yani hissederek biliyorum. Yani ne yapılabilir, ne edilebilir.
Bir de sağlık her şeyin başı diyoruz dediğimiz bir şey.
Kesinlikle öyle. Yani ne için yaşıyoruz?
Evet.
Sağlığımız için yaşıyoruz. Onun için uğraşıyoruz. Yani hastaneyi bir kere dediğiniz gibi birinci basamak, ikinci basamak haline bir kere dağıtmak lazım. Safran, 5000 evlerde vardı eskiden hastane. Orası da kapatıldı maalesef.
Doğum hastanesi için buraya ek bina yapıyorlar, yapmaya çalışıyorlar.
Doğum hastanesi. Yani olması lazım. 5000 evler dediğiniz koca bir kent artık yani. Çok büyük bir nüfusa sahip bir yer. Herkesin oralardan kalkıp Karabük'teki merkezdeki hastaneye gelmesi çok doğru bir şey değil. Yani günlerini ayırması gerekiyor insanların. Bunun için çalışanlar var. Sürekli sürekli izin almak kolay bir şey değil.
Evet.
Yani hepsini düşünerek planlı. İnsanların en yakınında nereye gidebileceklerse oraya da gidip hastalıklarının azami ölçüde problemlerini halledip daha sonra halledilemeyenler için de şehirdeki eğitim araştırma hastanesine gitmesi gerekir ki oranın da yükü hafiflesin. Onlar da böyle hani ufak tefek işlerle yorulmak yerine gerçekten yapmaları gereken ameliyatlarda, tedavilerde onlara yoğunlaşsınlar. Yoksa burada eğitim araştırma var ama bütün hastaları da tekrar Ankara'ya sevk edelim mantığında olduktan sonra Oranın çalışmasının da çok bir anlamı yok yani.
Evet. Burada tabii birçok aday adayıyla yaptığımız yayınlarda şu gündeme geldi hocam. Bir onkoloji mesela.
Evet.
Karabük'te olabilir, ideal olur gibi.
Tabii, tabii, tabii.
Sizin bakış açınız nedir?
Tabii ki mutlaka yani bu kadar nüfusa sahip olan bir yerde ki bir de eğitim araştırma hastanesi varsa öyle özel branşlarında olması gerekir zaten. Yani yok mu onkoloji hastanesi hastası buralarda? Çok fazla var maalesef Karabük Demirçelik sebebiyle biliyorsunuz ki.
Bizde <laughs> her gün, her sabah Ankara arabasına, Ankara otobüsüne bir otobüs, iki otobüs insanlar gidiyorlar.
Evet, insanlar tedavi için gidiyorlar, teşhis için gidiyorlar.
Yıllardır gidiyorlar ama. Evet.
Yani tabii ki burada bir demir çelik fabrikasını açtıysanız onun size getirdiği, götürdüğü sağlığınızdan götürdüklerini telafi edecek almanız gerekir.
Evet. Onun tedbirini almak gerekiyor diyorsunuz.
Sağlık
Evet.
şeylerini karşılamanız gerekir.
Evet.
Tedavileri.
Hocam şimdi ben sizin sosyal medyanızı incelerken bir dikkatimi çekti. Müsaade ederseniz onun bir kısmını okumak isterim.
Buyurun, tabii.
Demişsiniz ki bundan tam 10 gün önce, bu 29 Mart'ta yaptığınız paylaşım, bundan tam 10 gün öncesinde daha milletvekilliği aday adaylığı hiç aklımda yokken son günlerde gördüğüm bazı rüyaların anlamlarına bakayım dedim diye başlayan bir paylaşım yapmışsınız.
Evet. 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 Evet.
Bunu bir sizden dinleyebilir miyiz?
Yani şimdi evet, evet.
Bu sanıyorum sizin adaylık sürecinizle alakalı. Evet.
Böyle bir şey benim aklımda yoktu açıkçası. Yani çok iyi takip ediyorum siyaseti. Ben İstanbul'da oturuyorum. Kağıthane'de ikamet ediyorum. İYİ Parti ilk kurulduğu günden beri ben Kağıthane ilçesinde üyesiyim. Takip ederim, bütün her şeyi takip ederim ama bu kadar sıcak içine girmeye hiç aklımda yoktu açıkçası. O da nasıl oldu? İşte bu Mart'ın 9'u 10'u gibi ben Sahra Hastanesi'ne gittim. Yani baktım oradaki bu maalesef bu deprem sebebiyle Allah rahmet eylesin bütün kaybettiklerimize, kalanlarına da sabırlar versin diliyorum öncelikle.
Evet. Amin.
Çünkü gittim gördüm oraları, gerçekten facia durumlar.
Amin. Deprem bölgesine gittiniz. Evet.
Evet, evet. Televizyonda İYİ Parti'nin kurduğu İskenderun'daki Sahra Hastanesi'ni Turan Çömez anlatıyordu. Dedi ki yani doktor açığımız var, ihtiyacımız var, gelebilenler gelsin deyince, onu duyunca ben dedim ki nasıl gidebilirim?
Bazısına gittiniz.
Araştırdım ettim ve İYİ Parti aracılığıyla zaten onların da açtığı bir hastaneydi orası. Gittim. Ondan 2 gün sonra zaten Sayın Akşener, Sayın İmamoğlu ile beraber Turan Çömez zaten Sayın Turan Çömez oradaydı. Ziyarete geldiler. Ben de oradaydım. Hatta kadın doğum polikliniğinde ben karşıladım Sayın Akşener'i, anlattık durumu falan. O süreçte de hiç aklımda yoktu. Ondan sonra, hayır yoktu.
Hala yok. Evet. Evet.
Ondan sonra döndüm İstanbul'a. Döndükten sonraki işte birkaç gün sonra böyle bir orada enteresan rüyalar görmüştüm. Şunları dedim bir yorayım, o pazartesi günüydü.
Deprem bölgesinde değil mi gördüğünüz rüyalar?
Orada ve oradan döndükten sonraki hafta gördüğüm rüyalar.
Evet.
Rüyalarla ilgili de bir eğitim almıştım geçen yaz.
Oturup bir baktım 3-4 tane rüyama, hep böyle bir hizmet ve sorumluluk almam gerektiğine dair şeyler çıktı karşıma.
İşaretler var.
Evet, işte meclis kürsüsü falan gibi gördüm. Aa, dedim ne oluyor? Yani gerçekten bir anlam veremedim o zaman.
Hayra yormak lazım dediniz.
Çok ağır bir şey geldi üstüme, yani böyle bir kendimi sıkışmış hissettim.
Evet. Evet.
Beklediğim bir şey değildi daha doğrusu. Sonra bu konuda eğitim aldığımız kişilere danıştım işte. Onların dedikleri şu oldu, yani sana bir hizmet verilmiş, görev verilmiş, bunu almak zorundasın.
Tam da seçim döneminin başları böyle değil mi?
Yani o salı günü bu bana söylendi. Çarşamba günü başvuru bitiyordu o zaman.
Evet. Bir gün vardı.
Salı günü öğleden sonra bana bu geldi. Bu dedi hizmet verilmiş. Alacaksın bunu. Başka çaren yok. E dedik, emir başımızın üstüne. Ben o an birkaç saat içinde bütün evrakları <laughs> hazırladım.
Çok hızlı bir şekilde.
Çarşamba günü, aynen öyle. Çarşamba günü 2'de uçağa bindim, Ankara'ya gittim. Evrakları teslim ettim. Gece uçağa bindim, İstanbul'a döndüm. Öyle bir süreç oldu. Sonra Cuma'ya kadar uzatıldı ama o zaman uzatılmamıştı. Böyle paldır küldür bir şey oldu. Hadi dedim hayırlısı artık.
Çok ilginç bir giriş şekliniz var.
Evet.
Siyasete ilk defa duyduk.
Yani çok böyle tepeden pat diye indim.
Evet, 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 evet.
Kendim bile bazıları dediler ki arkadaş ya haber verseydin falan önden bize haberimiz olsa. Kendi haberim yoktu ki size nasıl haber vereyim dedim. Gerçekten kendi haberim yoktu.
Evet.
Sonradan böyle yavaş yavaş sindirmeye çalıştım olayı.
Daha önce siyaset yaptınız mı? Yani İYİ Parti'den önce herhangi bir partide aktif falan yok.
Hayır. Hayır. Yok, hayır yapmadım.
İlk siyasetiniz.
Hayır. Sadece mesleğimle uğraştım.
Şimdi evet.
Siyasette sadece takipçi, iyi bir takipçiyim.
Evet. Şimdi genel başkanı kadın olan İYİ Parti'nin
Evet.
kadın aday sayılarını söyleyeceğim ama Karabük'te bu seçimde çok fazla miktarda görüyoruz bayan kadın adaylarımızı.
Evet. Evet.
Eğer izin verirseniz ben partilerdeki dağılımı bir aktaracağım size.
Hı hı. Tabii.
Daha doğrusu takipçilerimize de paylaşalım. AK Parti'de isimlerini de söyleyelim. Bence bir beis yok. AK Parti'de Saime Öksüzoğlu, Hacer Ünal, Kübra Ekmekçi, Büşra Ulusoy Çorbacı, Zehra Söylemez, Gülda Koca, Serra Nur Özdemir, Yasemin Tarakçı ve Yeter Akgün. 31 aday adayından 9'u bayan AK Parti'de.
9'u.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde Avukat Tuğçe Aya Esin ve Binnur Kızılırmak Gürleyik. 13 aday adayından ikisi kadın.
Orada biraz daha az olmuş oran.
Evet, orada biraz daha az. İYİ Parti'de Doktor Sevim Aydın sizinle beraber Gökçe Aydın, bir bağlı yok değil mi Gökçe Hanım'la?
Yok, hayır.
Soy isim benzerliği. Gökçe Özdemir, Meltem Şahin ve Kübra Dursun.
5 taneyiz.
14 aday adayından 5 kadın aday adayı var.
Evet.
Kadın aday adayı var.
Hı hı.
Tabii güç aslında. Yani zor bir şeye girdiniz.
Evet.
Rüya gördünüz ama hani bu işin artık
Evet, kesinlikle çok zor.
hem tecrübesi var, hem aşağısı var, parti içi var, parti dışı var, görev almak var, alıp seçilememek var, alıp seçilip filan bir sürü sonuçları var.
Evet, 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 evet. Yani artık ondan sonrası
Ben sizin duygu yoğunluğunuzu almak istiyorum.
artık nasibimize ne varsa onu göreceğiz. Ben elimden geleni yapıyorum şu an.
Gereklerini yapıyorsunuz.
Evet, elimden geleni yapıyorum, gayretini gösteriyorum.
Sonra karşıma ne gelirse de onu kabul edeceğim tabii ki. Ama gönül ister ki madem böyle bir görev verilmiş, hizmet verildiği geldi benim karşıma. O hizmeti alıp sonuna kadar da layıkıyla yerine getirmek için bu yoldayım şu an. Hiç başka bir beklentim yok. Milletvekilliğinden benim başka bir beklentim yok. Bunu hep söylüyorum. Buradaki hiç kimseyle bir ilintim, bir bağım ya da bir menfaat çıkarım yok benim.
Çıkar ilişkisi yok.
Yok, kesinlikle asla yok. Çünkü İstanbul'da ben her şeyimi, çoluğum çocuğumu, işimi dondurdum, her şeyimi bıraktım ve buraya geldim. Sırf hizmet etmek için geldim buraya. Neden buradan koydum adaylığımı? Memleketim olduğu için buradan koymam söylendi. Burada doğdum, büyüdüm.
Ondan sonra şöyle açalım. İstanbul'dan aday olsaydınız, listeye girseydiniz, seçilseydiniz, Karabüklüsünüz, Ovacıklısınız, Karabük'ün bir milletvekili daha fazla olsaydı.
Evet.
Devam edin siz. Mesela o böyle
Buradan olduğum kadar beni tatmin etmezdi.
etmez değil mi?
Evet.
Evet. Kendi memleketiniz, evet.
Özellikle evet, kendi memleketim.
Doğup büyüdüğünüz yerler.
Bir vefa borcu var tabii ki, beni yetiştiren topraklar burası. Ortaokulu, liseyi burada okudum. Ben lise birinciliği ile bitirdim. Öyle girdim tıp fakültesine de. Yani sonuçta hala burada görüştüğüm hocalarım, öğretmenlerim, bütün akrabalarım burada zaten. Herkes burada. Köyüme geliyorum, gidiyorum.
Bu arada evet.
Yani o yüzden buranın insan, yani buradaki sıcaklığı orada İstanbul koskoca bir megapol yani kim kime dumduma.
Evet. Karabük'ün tanınmış simalarından Ticaret ve Sanayi Odası'nda uzun yıllar genel sekreterlik yapmış Kamil Aydın abimizin kızı olduğunuzu da ben söyleyelim.
Evet, babamdır.
Ben söyleyelim.
Evet, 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 evet.
Evet.
Sağ olsun bana çok destek oluyor.
Evet.
Beraber geziyoruz, her yere gidiyoruz onunla.
Evet. Evet.
Herkes onu da tanıyorlar bir de. Yani benim ta ilkokuldan arkadaşlarım arıyor mesela. Herkes arıyorlar. Çok sevindik, çok mutlu olduk. Çok güzel geri dönüşümler de oldu.
Evet.
Beklemiyordum bu kadar açıkçası ama güzel oldu yani.
Evet. Evet.
İnşallah herkes umutlu. Bu sefer umutluyuz, İnanıyoruz.
Evet. Gerçekten bir değişim olacağına inanıyor musunuz genel olarak?
İyi şeyler olacağını gerçekten inanıyorum. İnanıyorum, inanıyorum. İnşallah.
Yönetim değişecek diyorsunuz.
İnşallah değişecek, değişmesi lazım.
Karabük'te ne olur mesela? Siz, evet, yani buradaki genelde burada AK Parti'nin bir hakim olduğu ve yerelde de Milliyetçi Hareket Partisi'nin hakim olduğu bir seçmen profili var diyelim.
Durum mu? Evet, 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 evet. Hı hı.
Son seçimde CHP bir başarılı oldu, bir milletvekili çıkardı. Yine belediyede bir CHP başarısı var.
Evet, evet.
Daha doğrusu Millet İttifakı başarısı var.
Millet İttifakı'ndan mı? Evet.
Gelecek nasıl olabilir?
Yani benim öngörüm ya da yaptığımız konuşmalar sonucunda hani şu anki durum birer milletvekili çıkarılabileceği doğrultusunda, 1-1-1 şeklinde olacağı doğrultusunda.
Ha, 3 ayrı partiden.
Evet. Yani bu en kötü böyle olur. Fakat İYİ Parti en kötü böyle olur.
En kötü, size göre en kötü.
Şeye göre İYİ Parti'ye karşı çok güzel bir reaksiyon var.
Evet, bizim teveccüh var.
Evet, onu gördüm. Herkes çok destekliyor.
O yüzden zorlanırsa İYİ Parti 2 çıkarabilir de diyorum.
Meral Hanım'ın bu masayı dağıtma hamlesinden sonra biraz İYİ Parti düşüş olduğu görüşleri var.
Evet. Evet.
Toparlayamadığınız böyle toparlamaya çalışıyor gibi.
Ama üstünden çok zaman geçti. O olayda olması gereken yere evrildi ve amacına ulaştı bence.
Maksadı vardı, ulaştı.
Evet, evet.
Evet.
Ulaştı. Onun için bir de böyle olaylarda biraz durup sakin olmak lazım. O zaman ben de diyorum ya siyasetin dışındaydım ve o olayı gördüğüm an ben de bir şoka girdim. Fakat dedim ki bir duralım, bir dur bakalım arkasından ne gelecek.
Evet, anlayalım biraz.
2 gün sonra zaten olay anlaşıldı ve olması gereken yere evrildi. Yani sırf böyle bir şey için partiden vazgeçmek ya da ideallerinden vazgeçmek çok doğru değil. Yani bir şeye gerçekten gönülden bağlanmak, istemek lazım.
Evet.
Burada sonuçta söz konusu olan ülkenin geleceği. Yani senin, benim, onun kişisel çıkarlarından ziyade söz konusu olan ülke geleceği ise bazı kişisel şeylerin, hatta hepsinin bence göz ardı edilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Aynen. Hocam biz yaklaşık bu tip programlarımızı aday aday olduğunuz için 20-25 dakikada sınırlandırmaya çalışıyoruz. Yaklaşık zamanımızı da tamamladık gibi. Benim sormadığım ama sizin özellikle söylemek istediğiniz bir mesajınız varsa onu alalım. Sonlandıracağız programımızı.
Evet. Yani gayretle çalışıyoruz. Herkes çalışıyor. Gördüğüm kadarıyla ekipteki İYİ Parti içindeki herkes çok gayretli çalışma içerisinde. Ülkenin inşallah çok daha iyiye gitmesi için. Çünkü bu ülke bunları hak etmiyor. Bizim vatandaşlarımız da bu yaşananları hak etmiyor. Bunların düzelmesi için, toparlanması için yani bir diriliş ve şahlanış gerekiyor. Uyanmak gerekiyor. O yüzden insanların bilinçli olması lazım. Sadece kendi ufak çıkarları için karar vermesinler. Yani ufak minik hediyeler de oydu buydu şeylerle şu ana kadar gelen siyasi süreçte olan maalesef işte ufak tefek hediyelerle kanmak gibi. Tabii insanlar gerçekten zor durumda, onları anlıyorum ben.
Ama şunu ilave edebilir miyim izin verirseniz? Mesela bir değişim olursa eğer yönetim değişikliği, sosyal desteklerin kesileceği, azaltılacağına dair de şeyler var.
Neden öyle bir şey olsun ki?
İnsanlarda öyle bir tedirginlik var.
İşte yapılıyor. Bunlar bir korku.
Yani siz bir hamle yapıyorsunuz ama karşı tarafında böyle bir şey var.
Tabii ki yani nasıl ellerinde tutabilirler?
Bunu değişmeyeceğini nasıl söyleyebilirsin mesela ya da aynı devam edeceğini?
Aynı devam etmeyecek.
Mesela engelli maaşları daha iyi olacak.
Aynı devam etmeyecek. Daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Tabii ki. Niye aynı devam etsin? Aslında şu anki koşullar çok iyi değil yani.
Neye güvenerek çok iyi bunlar elimizden gitmesin diyebilirsiniz? Yani çok kötüsüne razı edilirsiniz. İşte ölümü gösterip sıtmaya razı etmek gibi bir durum. Aslında bu insanlar onları hak etmiyor ki. Şu emekli maaşlarını mı hak ediyor insanlar yani? O engelli maaşlarını mı hak ediyorlar? Ulaşamadıkları sağlık hizmetlerini mi hak ediyorlar şu an? Hayır, hiçbirini hak etmiyorlar. Çok çok daha iyisini hak ediyorlar. Onun için onların kesilmesini bırakın. Bence çok daha iyi seviyelere getirileceğine inanıyorum ben. Yani ben bunu inanarak kalpten söylüyorum. Dediğim gibi ben sadece hizmet etmek için buraya geliyorum.
İYİ Parti programında böyle bir şey var mı? Yani faaliyetinde var.
Tabii ki var, tabii ki var.
Evet.
Çok güzel programlar var.
Evet.
Olacak, hepsi olacak. Gerçekleştirilecek bunlar.
Evet. Hocam bir de bu soğan fiyatını soracağım size. Yani şöyle soğan fiyatını kaç liraya dayandı biliyor musunuz?
30 lira.
Kaç lira şu anda soğan fiyatı?
30 liraydı bilmiyorum.
30 lira. Bu et, süt, yumurta bunlar şimdi hep böyle geçen seçim döneminde de patates mesela öne çıkmıştı.
Evet. Korkunç. Evet.
Ondan önce başka bir şey çıkmıştı.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Şu anda soğan var ama bir ay sonra ne olacağını bilmiyoruz. Hani başka bir ürün belki öne çıkabilir.
Evet, tabii. Yani tarım zaten çok kötü durumda.
Ekonomi anlamında da birkaç görüşünüzü alalım.
Tarım çok kötü. Tarım maalesef yani Türkiye'de tarım, çiftçilik öldürüldü. Öldü yani. Şu an yapmaya çalışan insanlar kendi son çabalarıyla bir şeyler üretmeye çalışıyorlar. Ne teşvik var doğru düzgün verildiği söyleniyor ama ne kadar geçen yıl parasıyla verdi, geçen yıl aldığınız kararı siz bu yıl veriyorsanız teşviğini, 2022'deki teşviği daha bu yıl veriyor. Öyle duydum ben şeyde.
Evet.
Bu ülkede enflasyon yüzde kaç olmuş? Yani 80, 50 bunlar gerçekçi rakamlar değil tabii ki. Ondan sonra da çiftçiye siz böyle küçük kaşıkla verip teşviği, ondan sonra ondan aldığınız az bir ürünü de yüksek meblağlara halka satıyorsanız ne oluyor? Bu neyin için yapılıyor? Bu ithalatın önünü açmak için yapılıyor zaten. Yani et, sütte, efendim bütün tarım malzemelerinde ne gerek var Venezuela'lardan, Brezilyalardan, oradan buradan hububat getirmeye, efendim et almaya, pirinç almaya, savaş halindeki Suriye'den soğan almaya,
Ukrayna'dan, savaş halindeki Ukrayna'dan. Evet. Ukrayna'dan buğday almaya.
buğday almaya ne gerek var? Olur mu böyle bir şey?
Ben bugün haber sitelerine düştü. Urfa'nın sembol şeylerinden, gıdalarından isot geçen sene 70 TL'ymiş.
Evet, evet.
Bu sene
Altın parasını geçti artık yani.
1 kilo et parası 300 lira geçmiş.
Yani, evet,
Geçen seneden bu seneye 70 liradan 300 lira.
evet. İnsanlar üretemiyorlar çünkü yani. Artık her şekilde engellendiği için üretemezseniz yani talep oranında fiyat artacak tabii ki.
Evet.
Kıymeti artacak çünkü.
Evet.
Maalesef. Biz buğday ambarı ülkemiz şu an buğday ithal ediyoruz.
Evet. Bir de bu emekli maaşlarıyla ilgili alakalı bir şey var iki tarafta. Yani iki taraf derken Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Kılıçdaroğlu'nu kastederek söylüyorum.
Hı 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 hı.
Bir taraf işte emekli maaşlarına zam yapıldı.
Hı hı.
İkramiyeler artırıldı.
Hı hı.
Sayın Kılıçdaroğlu da ikramiyeleri asgari ücret seviyesine çıkartacağını söyledi.
Bayram ikramiyesinden bahsediyorsunuz.
Bayram ikramiyesini, pardon, evet, bayram ikramiyelerini.
Hı hı.
Bunun mümkün olmayacağını söyleyenler var. Olacak diyenler var, olmayacak diyenler var.
Olur, neden olmasın? O kadar gereksiz yerlere o kadar harcamalar yapan bir ülke ki burası.
Emekli normalde <laughs>
Yani hükümet diyelim, ülke demeyelim. O yüzden o kadarcık parayı mı bulamayacaklar yani? Bulunur. İsterseniz doğru yere harcamak istedikten sonra paraları bulursunuz.
kaynakta sorun olmaz diyorsunuz ya.
Olmaz tabii ki. Yani üretilir, bir süre sonra o kaynaklar oluşturulur. Yeter ki siz kaynakları doğru değerlendirmeyi, doğru kullanmayı, onları doğru yönetebilmeyi bilin. Kendiniz için uğraşmayın sadece. Halk için uğraşın, halka dönsün, halk da çalışsın, hep beraber refah içerisinde yaşansın yani. Tabii bu kolay olmayacak.
Aynen.
Bayağı bir süreç alacak. Çünkü buraya geldiğimiz nokta bir yılda, iki yılda olmadı. Yani bunun iyileşmesi de biraz zaman alacak ama iyileşme görüldükten sonra halkın da gayretiyle inşallah azimle, o inançla düzeleceğine inanıyorum.
Evet.
Yürekten inanıyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Çok memnun olduk sizi tanımaktan, sizinle yayın yapmaktan.
Teşekkür ederim ben de. Sağ olun. Sağ olun.
Varsa cümleniz, son cümlenizi alalım, sonlandıralım.
Aa.
Deminden söylemiştim ama araya konular girdi.
<laughs> Valla inşallah her şey iyi olacak diyorum.
<laughs> Çok iyi olacak diye.
<laughs> Çok iyi olacak hatta.
Evet.
<laughs> Evet, iyi, çok iyi olacak.
İyi Partiler öyle söylüyorlar ağırlıkla. Evet. Evet.
İnşallah öyle olacak diye umuyorum. Hem Karabük için hem de ülkemiz için her şey çok iyi olacak diye umuyorum, diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
İnşallah bu konuda da dua ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık tekrar. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz size.
Sağ olun.
Efendim, İYİ Parti Karabük Milletvekili aday adayı Doktor Sevim Aydın bizimle birlikteydi. Muhtemelen aday adaylığı yayınlarımızın sonuncusunu şu anda yapıyoruz. Cumartesi muhtemelen yüksek ihtimal listeler belli olur. Çünkü pazar günü Yüksek Seçim Kurulu'na verilecek, bir gün öncesinde zaten partiler bunu paylaşırlar. Biz de o günlerde sizinle bu son durumları paylaşırız. Bundan sonraki yayınlarımızda ağırlıklı olarak adaylar üzerinden yürür. Biz aday olacak isimlere şimdiden başarılar diliyoruz. Ve bu yayın konuğumuz Sevim Hanım'a da tekrar katılımları için teşekkür ediyoruz. Yeni yayınlarda görüşene dek esen kalın.